Vay canına.
Evet. Gördün mü bak? Benekliler demiştim.
Evet demiştin.
Yavaşlayayım mı?
Hayır.
Sebebi bu mu? Bu işte, değil mi? Benden iğreniyorsun. <laughs> Hadi Abs.
Üzgünüm.
Üzülme Abs. Konuş benimle.
İpuçlarının boşa çıktığını biliyorum. Ama Joel hala dışarıda.
Biliyorum. Ne yapabilirim?
Geri dönelim. Eğitime yetişebiliriz.
Sen git.
Sen ne yapacaksın?
Bir süre foklarla takılacağım.
Özür dilerim.
Söyledim ya. Üzülme Abs. Bu çok acımasızca. <laughs> Isaac seni peşime takmış.
O takmadı.
Bunlar ne?
Onaracaksam önce sökmem gerek.
Anladım.
İster misin?
Kalsın.
Keyfin bilir.
Danny öldü.
Belliydi.
Olanları anlatacak mısın?
Ufak bir kampı temizliyorduk. Birkaç Scar vardı ve birinin kafasına vurdum. Sertçe. Yere düştü. Silah hemen oradaydı. Ama uzanmadı. Onun yerine bana döndü. Yaşlıydı. Yorgundu. Ve o an hazırdı. Çok Scar öldürdüm. Ve lanet herif. Yapamadım. Elbette Danny bunu suratıma vurdu. Benden bu kadar. İstiyorsan kendin yap dedim. O da silahını bana doğrulttu. Silahı kaptım ve başta kimin vurulduğunu bile anlamadım.
Kendini savunmuşsun.
Kes.
Bunu düzeltebilirim. Isaac'le konuşurum.
Yoruldum Abby. Artık siklemediğim bir toprak uğruna savaşmak istemiyorum. Santa Barbara'ya gideceğim.
Bir söylenti peşine mi?
Defalarca duydum.
Ateş böcekleri toplanmıyor. Bittiler.
İpucu. Takip etmeliyim.
Mel ne olacak?
Burada güvenli.
Peki. Sabah ayıldığında konuşuruz.
Yapma Abby.
Neyi?
Bana deliymişim gibi davranma. Senin hislerin de aynı.
Ateş böcekleri Santa Barbara'daysa ben tam aksi yöne giderdim, tamam mı? Ne var?
Yok bir şey.
Artık büyüdüm. Sen de dene.
Nasıl yapacağım Abby? Gidip ailemi öldürenleri mi bulayım yani? Onları deşeyim mi? Çığlık atana kadar işkence ederim belki. Abby.
Lanet olası veletler.